Tekrarlamamak üzere tevbe ettiğimizde tekrarlamasak işlenmiş gibi olur muyuz? İşlememiş gibi olur muyuz? Evet. Ettâib minen zembi kemen lâ zembele. Hadis-i şerif bu. Gerçekten samimi olarak içi yanarak, gözlerinde yaşlar akıyor. Bir daha işlemeyeceğim diye böyle yanarak, ağlayarak tevbe etmiş ve de dönmüyor. Geçmiş günahları Allah siler. Ama kul haklarını şimdi gidip de mesela ben senin karına laf ettim bilmem falan diyemezsin. Böyle diyebilirsen git helalleş. Böyle diyemezsen, bunun için diyoruz ki sadaka-i cariye yap, büyük hayır işleri işle, harman yap, sevap harmanı yap. Adam hakkını oradan alsın diyoruz. Açıkta kalma diyoruz. Evet, kul haklarını helalleşmek lazım. Mümkünse helalleşemiyorsan da böyle bir sevap harmanı yap ki oradan alsın ve sen de böyle zor duruma düşmeyesin.